Evet. Hiç buraya bakmıyorsunuz. üç, iki, bir, kayıt.
Ah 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 ah, ah. İnsanlar mutlu olmak için değişik şeyler dener değil mi? Hele hele hanımıyla mutluysa, hanımı ona her güzel şeyleri hediye ediyorsa, mutlu bir yaşam vaat ediyorsa.
Yemeklerimi beğendiniz mi beyefendi?
Ah, <laughs> lafı mı bu?
Nasıl yemekler yaptım ya?
Dünyanın en güzel yemeklerini yapar.
Ben yaparım ben.
İnanın ne Meksika mutfağı ne İtalyan mutfağı, bütün mutfakların en güzelini Türk mutfağında birleştirir. Lezzetini anlatmak mümkün değil. Parmaklarını bile yersiniz yaptığı yemekleri yediğinizde. Dersiniz ki böyle bir yemek hayatta hiçbir yerde yok. Hele geçen gün Allah'ın bir tavuk yemeği yapmış. Mantarlı tavuk muhteşem. Özlediğim yemekti, epeyden beri yiyememiştim ben onu. Bir baktım öyle bandırdım. Parmaklarımı bile yemişim adeta, şaşırdım kaldım. <laughs> Muhteşem. Herkesin böyle bir şeyi yok. Değil mi?